Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem sarı hastaların biraz daha hani kaliteli zaman geçirebilmesini sağlayabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu bir kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Ve bana ulaşmak isterseniz de ayrıntılı bilgiyi WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.